Sizlerle Roblox oynuyoruz. Şöyle. Bugünkü oynayacağımız oyunun adını bilmiyorum. Birazcık da oynuyor ama çok iyi. Çok iyi resmen. Çok iyi. Bu gemi Titanic yıkıyorlar ya. Hani videosunu izliyorsunuz. Aa bak aynısı. Delik delik açabiliyorsunuz. Aha bakın bu. Su fiziği yok edildi. Oyunun nerede su fiziği yok edildi. ES'de oynayabilirsiniz. Neyse. Buraya da roket yollayabiliyorsunuz. Neyse. Hadi bakalım. Ay bakalım. Başlıyoruz. Hadi. Evet açılıyor. Ve açıldı. Açıldı. Oy oy oy. Açıldı. Oy oy. <laughs> Bakın alta baktığınızda bir gemi sizi bekliyor. Oyna. Böyle boş bir yer bulursanız arkadaşlar. Aa. Aa. Ya üf. Öyle şimdi bak deliğe dokunursanız böyle etrafı yıkabiliyorsunuz. Ben şu tekneyi dışarı salacağım. Çünkü herhangi bir gemi batarsa belki onu keserim. Ondan sonra öf, öf, gemi batar gider. Şimdi sürüşe geçeyim. Sürüş yerine. Evet. Hı? Tamam gidiyoruz. <coughs> Birazcık öksürüyorum. Tamam. Şimdi biz bu gidiyor ya, bunu yıkmamız gerek. Ama ben delik yaparak şuraya su girer ve dur delik yapayım. Oh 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 mis mis. Şimdi yıkılacak. Şimdi yıkılacak. Şimdi burada gemiler var ya. Gemiler yazıyor ya. Ona bastığınızda istediğiniz gemiyi alabilirsiniz. Ama yani bakın böyle. Ama bak Titanic diyor ki sadece dışarıda oluşturunuz diyor. Aha. Batıyor. Batıyor, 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 batıyor. Kaç, kaç, kaç. Hadi, hadi, hadi kes, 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 kes. Sana ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var. Allah kes. Oh.
Bu mu şimdi? Sürpriz bu mu? Neyse dur. Bir tane gemi alayım. En büyük gemilerini oluştur. Şimdi diyor ki Star'da oluşum olamadı çünkü bu gruba özel. Şimdi ben bunu yapıyorum. Yeniden canlandırıyor. Arkadaşlar öyle dondu ya. Yani canlandırılmış oluyor. Yani geldirmiş. Ama sizi yine aynı yere ışınlayacak. Bakın. Hoppa. Tam çizgiye. Dur şurayı koparayım ya. Koparayım da. Kopar. Hızlı gider. Dur şuradaki yeri de kopartayım. Çık. Oha! Bunu da kopar. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi kontrol altına gidiyoruz. Yani kontrol bizde. İçeri salayım. Sürelim. Aynı tekne bu arada. Hadi bakalım. Hadi sürüyoruz. Biz bu arada gemiye gittik. Gidenler abone olup like atsın arkadaşlar. Gidenler abone olsunlar, like atsınlar. Biz gittik. Kanalıma abone olsunlar arkadaşlar. Bu arkadaşlar ben Urfa'dayım ha. Neyse. Şu an gidiyoruz. Ah. Tekne 8 8 gidiyor arkadaşlar. Lan donuyor. Ses ne lan? Dur. Geminin altına bakacağım ben. Uzat onu. Dur lan donuyor. Lan niye donuyor? Arkadaşlar donuyor şu an. Telefona ihtiyacım var. Zaten bu telefon çok çok eski. Ama evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. 6 saat çekiyorum çünkü. Videomuz bu kadardı.